Sütü elimizi yakar yakmaz, yani böyle biraz dayanabilecek kadar ısıtıyoruz. Sonra leğenimize boşaltıyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Yumurta aklarımızı ekliyoruz. Bir kaşık tuz. iki kaşık şeker ekliyorum. iki paket maya koyacağım. Maya pak maya kullanıyorum. Gerçekten çok güzel kabartıyor. Bir de e, kuru mayayı yaş mayadan daha çok tercih ediyorum. Bütün sıvı malzemeleri böyle biraz karıştırıyoruz ki maya aktif hale gelsin. Mayamız gördüğünüz gibi biraz böyle kabarmaya başladı suyun içinde. Sıcak olduğu için zaten aktif hale hemen geliyor. Ununu göz kararı koyuyorum. Yumuşak bir hamur yapacağım. Açmalarda, poğaçalarda hamur yumuşak olursa daha güzel olur. Böyle yumuşak bir hamur olursa daha güzel kabarır. Mayalanması için bekliyorum. Ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Sonra ağzını kapatıyoruz. Sonra elli derecede ısıttığım fırında on beş dakika fırında beklettim arkadaşlar. Ee, hamurum neredeyse iki katına çıktı. Hamurumuzun havasını bir indiriyoruz. Ondan sonra mandalina büyüklüğünde hamurlar kopartacağız. Bu şekilde bezeler yapıyoruz arkadaşlar. Sonra tereyağlarımızdan azar azar parça koyup şöyle bunları tekrardan açacağız. Hepsine bu şekilde koydum. Bir tanesini unutmuşuz. Ona da biraz tereyağı koyuyoruz. Sonra tek tek açacağız. Bu şekilde açtım. Şimdi rulo yapıp saracağım. Bu şekilde şekil veriyorum. Tepsiye dizeceğim. Bir on dakika daha mayalandırıp fırına vereceğim yumurta sarısı sürüp. Hazırladığım açmalara yumurta sarısı sürüyorum. Üstüne susam sepiyorum. İşte kendime göre çörek otu, susam, ne isterseniz onu sepebilirsiniz. Bu şekilde bir on dakika beklettikten sonra fırına veriyorum. iki yüz derecede altı üstü açık bir şekilde fırına veriyorum.
Açmalarımız hazır. Ölçüden iki tepsi çıkıyor. Şimdi birisini pişirdim. Diğerini de pişireceğim. İçi, tadı gerçekten çok mükemmel olmuş. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yumuşacık bir açma oldu. İçinde gayet güzel çekti. Bence muhteşem.